Madem sildin gönül sayfandan beni, çıktığın o yoldan döneyim deme. Gömdüm yüreğime senin sevgini, yeniden kalbine gireyim deme. Gelme yar kapıma, bakmam yüzüne. Güvenemem artık asla sözüne. Tevekkül et, razı ol kaderine. Geri dönüp de, geri dönüp de af dileyim deme. Bir başka hataya boyun eğemem. Çektiğim dert yeter, başka çekemem. Pişman ettin beni, artık sevemem. Dönüp de bir daha, dönüp de bir daha deneyim deme. Unut Kuloğlu'nu, izin kalmasın. Gönlümde ateşin, közün kalmasın. Sıcak yüreğimde buzun kalmasın. Sakın ha, sakın ha yeniden seveyim deme. Sakın ha yeniden seveyim deme.